Yayınımız bitti. İlk yayınımız. Çayı koyacağız aynı noktada. Buradaki siyah beyaz, beyaz kedi. Her zaman altı yedi kedi diktikleri, kustukları kanlı bu da fırladı. Tekrar kanlı torbalar, çöpler, küflü ekmekler, karınca kolonileri, böcekler ve daha önce çöp bidonlarını diktikleri yerde. Oo, oo. Evet, tiyatro başladı. Tiyatro başladı. Burnumuzu uzattık diye. Evet. Böyle yönetiliyor bunlar. Buradan getiriyor köpeği göstermek için bir. <laughs> Kara mizah. Kanserden ölmeden önce çekim yapıyoruz. Evet, sağdan soldan, önden arkadan. İlluminati CATJUGGLING anasıyla X hamstring.